Merhaba arkadaşlar. Yine bir videoda birlikteyiz. Bu videoyu e, özel olarak çekiyorum. E, ders ve aday yok. Ders videosu değil. Parkuru tanıtım videosu olarak çekeceğim. E, çoğu adaylarımız, özellikle Aydın bölgesinde sınava girecek olan adaylarımızın talebi üzerine bu videoyu çekiyorum. Şu anda ikinci güzergah başlangıç alandayım arkadaşlar. Buradan e, çıkıp nerelere gideceğiz? Hangi güzergahı takip edeceğiz? Hep birlikte onları göreceğiz. E, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı, beğenmeyi unutmayınız. Desteklerinizi e, devam ettiriniz. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. elli bin aboneye yaklaştık. E, bu şekilde inşallah devam ederiz. Arkadaşlar e, Aydın e, iki nolu güzergahımız Astim Sanayi Bölgesi içerisinde. E, burada işte Tariş binamız var sağ tarafta. Buradan başlıyoruz e, ve e, Havaalanı Caddesi üzerine takip ediyoruz. Aracımızı çalıştırıyoruz. Sınava başladı bile diyelim. Komisyon sınava başlamamızı istedi. Vitesimizi bir aldık. Sol sinyalimizi yaktık. Yolu kontrol ediyoruz arkadaşlar. Ee, araç geliyor çünkü sol taraftan. Ana cadde üzerinden. Ee, şu anda müsait, çıkabiliriz. Şeridimize çıktık. Atıyoruz ikiye. Evet, bu yolu takiben devam ediyoruz arkadaşlar. Bir kamerayı aracımızın üzerine koyduk. Bir kamera da içeride çift. İki kamerayla çekiyoruz bu videoyu. İnşallah faydalı olur. Ee, güzergahımızı tam net. Ders videolarımızda her ne kadar güzergahta e, görünecek şekilde arkaya kamera koymuş olsak da bazen tam net anlaşılmadığı söyleniyor e, yorumlarda. Bu tamamen artık bir, bir saatlik bir boşluğum vardı. Onu değerlendiriyorum şu anda. on bir buçukta adayım gelecek. kırk beş dakika var gelmesine. O yüzden bu şekilde bu zamanı da böyle değerlendiriyoruz. Camımızı kapatalım. Burada arkadaşlar ilk ışıklara geldik mi duruyoruz ama sağ sinyalimizi yakarak yaklaşıyoruz ışıklara. Sinyalimizi yaktık şu anda. Evet, ışıklarda bekliyoruz. Şuradaki araçlar yürümeye başladı. on on beş saniye sonra bize gelecek sıra. Ben aldım bire bekliyorum. Sağ sinyalim açık. Yeni başlayan arkadaşlar için önerim. Hafif debriyajı salın. Küçük kavrama noktasını getirin. Sizlerin yapacağı, sizlerin yapacağı şekilde kullanıyorum. Sarı yandı. Hafiften gaz veriyorum. Evet, buradan sağa dönüş yapıyoruz. Siz birinci viteste dönebilirsiniz. Çünkü kavşak yakın dönüş. Dardan ve sağ, sağ şeridimizi geçtik. Vitesimizi hemen ikiye aldık arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. Bağırıyor bakın aracımız yine vites istiyor.
Tekrar ne yaptık? Üçüncü vitese sakin bir şekilde. Debriyajı bastığınızda acele etmeyin arkadaşlar. Yani hemen bir an önce vitesimi alayım e, diye düşünmeyin. Basın debriyajı, araç biraz süzülsün. Acele etmeyin yani. Şu anda iki, üçüncü viteste kırk yedi elli civarı gidiyorum. Burası zaten e, meskun mahal. Şu anda Aydın Denizli Çevre Bulvarı'ndayız. Ana yollarda çalışma olduğunda veya trafik kapandığında alternatif yol olarak kullanılan bir caddedeyiz şu anda. Denizli istikametine doğru giden bir cadde. <clears throat> Şu anda bakın burayı karıştırmayın. Birinci e, kavşaktan değil, yani e, Emniyet Müdürlüğü Caddesi orası. Oradan dönmüyoruz. Bir sonraki cadde olan Alabanda Caddesi. Burası dubalarımızın bulunduğu park alanımız. Sağ sinyalimizi yakıyoruz arkadaşlar. Şöyle yirmi otuz metre kala. Vitesimizi de üçten ne yaptık? ikiye düşürdük. İyice yavaşladık bakın. Döndük. Şöyle boş bir yer ayarlayalım kendimize. Evet arkadaşlar, paralel park alanımıza geldik. Şöyle sağ sinyalimizi yakıyoruz. Dubayı şurada direkt de birinci pencerenin köşesine ucunu şöyle yarısını görecek şekilde konumlandırıyoruz. Geri vitesimizi alıyoruz. Tam sağ kırıyoruz. Sol dikiz aynasından ikinci dubayı görecek şekilde geliyoruz arkadaşlar. Aracımızın kenarıyla teyitledik. Silme silme. Bir buçuk tur düzelttik. Tekrar içeri alıyoruz. Şöyle boşluk var iki pencere, aynanın küçük dikiz aynasıyla büyük dikiz aynası arasında boşluk, boşlukta gördük dubamızı. Tam sola kırıp üst aynadan veya alttaki aynayı aşağı indirerek tekeri görecek şekilde paralel hale getirene kadar geliyoruz. Arkaya da bakıyoruz. Tam paralel pozisyonu getirdik, duruyoruz. Düzeltiyoruz bir buçuk tur. Parkımız bitti diyoruz arkadaşlar. Alıyoruz birinci vitese. Sol sinyalimizi yakıyoruz. Tam sola kırıyoruz. Ayna kontrolü yapıyor. Temiz, boşsa çıkıyoruz. Şöyle biraz ilerleyip şurada duruyoruz arkadaşlar. Paralel parktan çıktıktan sonra komisyonu ve e, beni alıyorsunuz. Sol sinyalimizle devam ediyoruz. Bundan sonra L parka geçeceğiz. Biz burası dolu olduğu için ön tarafa geçelim. Aldık ikiye. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada tekrar sağ sinyalimizi yakıyoruz.
Önümüzde de yavaş giden bir sürücü adayı var. Mecburen bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, L Park'a geldik. Öndeki adayımız gitti. Yavaş yavaş bu şekilde L Park'a yanaşıyoruz. Ortalamaya özen gösteriyoruz arkadaşlar. Şu her iki dubayı da ortalıyoruz. Ne sola ne sağa yanaşmıyoruz. Şu sağdaki öndeki dubayı Hyundai i yirmilerde küçük bir penceremiz var. Orada kelebek camı tabir ettiğimiz. Orada bir Hyundai yazısı var, logosu. Oraya denk getiriyoruz. Köşeye yani kaybolmaya yakın duruyoruz. Tam geri alıyoruz. Full sağ kırıyoruz arkadaşlar. Şuradan dubaya bakarak evet kurtardı. Ve tam pozisyonumuzu alana kadar geliyoruz. Düz olduğu zaman duruyoruz arkadaşlar. Direksiyonumuzu bir buçuk tur düzeltiyoruz ve kontrol ederek ekrandan da faydalanabilirsiniz. Artık ekran serbest. Dubalar şöyle önümüze gelene kadar giriyoruz ve duruyoruz. Hocam parkım bitti diyoruz. Evet, şimdi çıkış için hazırlık yapıyoruz arkadaşlar. Sağ sinyalimizi unutmuyoruz. Önemli. Ee, şöyle ayna ile dubaya odaklanıyoruz. Mümkün olduğunca yavaş çıkış yapıyoruz. Dubamız, aynamız dubaya geçer geçmez. Bakın yavaş yavaş direksiyonumuzu kırmaya başlıyoruz. Dubaya geçti dikiz aynamız. Tam sağ kırdık. Ön tarafta kurtardı. Ve çıkışımızı tamamlayıp düzeltiyoruz ve burada duruyoruz. Durduk. Komisyonu ve usta öğreticiyi alıyoruz. Sol sinyalimizi yakıp devam ediyoruz arkadaşlar. Sırada yirmi beş metre geri manevra var. Al, alabiliriz ikiye çünkü birinci manevramız, geri manevramız boş. Bir sonraki de boş. Biz öndekine gidelim. Arkadan gelen diğer sürücü adayı arkaya yapsın. Sağ sinyalimizi yakıyoruz. Dururken bu sinyal çok unutuyor arkadaşlar. Özellikle bu sinyali unutmayın arkadaşlar. Ve yavaşça burada duruyoruz. Sinyalimizi kapatabiliriz. Vitesimizi geri aldık. Aynaları kullanarak, burada çok kameraya odaklanmayın arkadaşlar. Aynalara bakarak öğrenin. Sağ dikiz aynası, sol dikiz aynası, şu çizgileri paralel bir şekilde arkadaki dubalara kadar, yani yirmi beş metre geldik, durduk. Tekrar sol sinyal, bu çok önemli. Sinyalimizi unutmayalım. Ve kalkışta sinyalle birlikte harekete geçiyoruz. İkinci vitesimizi alıyoruz. Dubanın etrafından U dönüşü yapıyoruz arkadaşlar. İkinci güzergahımızda birinci güzergahımızın ortak e, manevraları bunlar. Ortak alan yani. İkiye döndük zaten. İkinci vitesle otuz otuz beşte gidiyoruz böyle fazla basmadan, hızlanmadan, aracımızı zorlamadan bu şekilde devam ediyoruz. İleride paralel park yaptığımız alanın karşı tarafında bir yerde komisyon size ani fren için komut verecek.
Evet, burada ani fren yap diyecek komisyon. Şu sertlikte çok sert olsun istemiyorlar. Yaptık ani frenimizi. Debriyajı ve freni aynı anda bastık. Biri almayı, sol sinyali yakmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Ve yavaş yavaş debriyajı tutarak kaldırıyoruz aracımızı. Hafif de gaz veriyoruz. Duyuyorsunuzdur gaz sesini umarım. Ve alıyoruz hemen ikiye. Tekrar çevre bulvarına çıkıyoruz. Aydın istikametine doğru. Sağ sinyalimizi yaktık. Debriyajı full bastık arkadaşlar. Şöyle yarım bir kırın sağ şeride çıkabilmek için. Bu ara bir alıyoruz tabii. Birinci vites. Yol temiz, müsait. Sağ şeridimize çıktık. Bağırıyor aracımız, hemen ikiye alıyor arkadaşlar. Evet, güzergahımız bu şekilde. Tekrar üç aldık. Bağırıyor çünkü aracımız. Yine burada siz elliyi geçmeyin arkadaşlar. elli kilometre hızla üçüncü viteste devam ediniz. Şimdi ileride kasisimiz var. Yavaş yazıyor zaten yerlerde. Kasis yazan yere geldiğinizde üçte gelmiş iseniz eğer burada arkadaşlar debriyajda basın, hafif frende dokunun ve ikiye alın. Bakın üçten ikiye aldık. Çünkü kasisten geçtikten sonra iki ile devam edeceğiz. Hızımızı fazla düşürmüyoruz. Debriyajda bırakabiliriz. Şöyle yirmiye falan düşürdük hızımıza. Kasisten geçtik. İleride e, döner kavşakta dönüş yapacağımız için sol sinyalimizi yaktık. Sol şeridimize geçiyoruz. Ve üçüncü vitesi alıyoruz. Çünkü sol şerit hızlanma şerididir. Sol şeride geçtik. Sinyalimiz açık kalabilir. Çünkü dönüş alacağımız yere yakınız. Çektik ayağımızı gazdan. üçteyiz. iki alıyoruz arkadaşlar. İkinci vitesi düşürdük. Sol sinyalimiz açık. Buradan dönüş aldık ve durduk. Birinci vitesi aldık. Gelen araç uzakta. Çıkış yapıyoruz. Tekrar çıkış yaptıktan sonra vitesimizi ikiye alıyoruz. Yine kasis olduğu için siz fazla hızlanmayın. üçe de almayın, gerek yok. Böyle ikinci vitesle otuz ile kırk arasında, kırkı da geçmemek üzere devam edin.
Şimdi tekrar burada bakın debriyaj iki ile geldiğimiz için debriyaj da gerek yok. Hafiften frene dokundum. Hızımı yine yirmilere düşürdüm. Kasisten geçtikten sonra tekrar hızımı artırıyorum. Ve vitesimi üçe alıyorum arkadaşlar. Üçüncü vitesle devam ediyoruz. Sağ şeritten sağ şeritten gidiyoruz. Direksiyon tutuşumuz bu şekilde dokuz on beş olmalı. İleride bakın sağ viraj var. Burası çok karıştırılıyor. İkinci güzergah ve birinci güzergahta. Şimdi biz şu anda ikinci güzergahta eğitim yapıyoruz. Video çekiyoruz. Sol sinyalimizi yakıyoruz. Arkayı kontrol ettik. Müsait. Sol şeride geçmek için şartlar uygun. Çünkü hemen şuradan Konfeksiyoncular iki caddesine gireceğiz. Vitesimizi üçteydi. ikiye alıyoruz. Ve debriyaj frenle yavaşlıyoruz arkadaşlar. Şu araya girelim. Aracımızı iyice yavaşladığı için ve bire de alıyoruz. Yavaş yavaş çıkıyoruz arkadaşlar. Karşıya geçiyoruz. Hemen ne yapıyoruz? ikiye alıyoruz. Buraya neye girdik? İleride e, dar alanda U dönüşü sokağımız var. Oraya giriş yapacağız. Hemen bu caddeye girer girmez birinci sağdaki sokak. Sağ sinyalimizi yaktık. Burada genelde bir alın arkadaşlar. Çünkü eğim var biraz burada. Birle dönerseniz daha e, garanti iş yapmış olursunuz. Stop ettirme riskiniz olmaz. Birinci viteste döndük. Burada duracağız. Sağ sinyalimizi yaksak uygun olur. Yakmasak da bir şey demiyorlar. Çünkü mecburi olay, mecburi durum. Durduk. Komisyon ve usta öğretici indi. Vitesimiz birde. Sol sinyalimizi yakmayı unutmuyoruz. Yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Yarım debriyajla böyle küçük. Acele etmiyoruz. Şöyle karşıya da bakabiliriz. Üçüncü dubaya gelir gelmez tam sola kırıyoruz. Full. Hemen. Şu dubaya kadar yaklaşıp duruyoruz dubaya çarpmadan. Burada tam sağ tam sol. Vitesimizi geri aldık. Tam sağ kırıyoruz. Geri geri gelirken ekranından da faydalanabiliriz. Ya da aracımız şöyle duvara, yani karşı dubalara tam dik konuma gelsin. Hatta biraz daha geçsin. Evet, şu anda bir tık daha geçtik. Aracımızı şöyle sol tarafa doğru verdik. Arkaya da bayağı var bakın mesafe. Aldık bire. Sol sinyalimizi yaktık. Tam sola kırıyoruz. Ve şu anda kurtaracak bir pozisyonda olduğundan eminim. Artık onu hissediyoruz göz kararıyla dubalar olan mesafemizi. Şu aradan direksiyonumuzu düzelte düzelte çıkıyoruz arkadaşlar. Bakın böyle yavaş yavaş düzeltiyoruz ve burada duruyoruz. Komisyonu ve usta öğretici aldıktan sonra sol sinyali yakıp devam ediyoruz.
Burada yine birinci viteste gidebiliriz. Çünkü sağa dönüş yapacağız. Sinyalimizi kapatıyoruz ve sağ sinyalimizi yakmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Küçük küçük, ufak ufak. Baktık sol taraf temiz. Evet, sağ tarafa dönüş alıyoruz. İkinci vitesi alabiliriz. Siz birle de girebilirsiniz. Yavaş giderseniz olur. Yakın zaten. Ee, girecek olduğumuz sokak da yakın. Eğimli yol sokağına giriyoruz şu anda. Evet, girdik. yedi yüz seksen beş nolu sokakmış. Şurada dur levhası var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağ sinyalimizi yakmayı unutmuyoruz. Dururken sağ sinyal. Debriyaj fren. Bastık debriyajımızı ve küçük fren dokunuşu yaptık. Durduğumuz zaman arkadaşlar en çok unutulan olay bu. Hemen debriyajı ve kavramayı odaklanıyorsunuz. Vitesimizi bir alıyoruz. Unutmuyoruz bir almayı. Sol sinyalimizi yakıyoruz. Bakın bunlar çok önemli. Siz şöyle yapın. Freni bırakmadan debriyajı biraz salın. Böyle hemen hemen iki ayağı yan yana getirin arkadaşlar. Sesi değişti arabamızın. Bakın çok da salmıyoruz debriyajı çünkü o zaman istop eder. İki ayak yan yana geldi. Hissederek yani. Aracımız titriyor. Freni bıraktık bakın. Sabit, sol ayak sabit. Freni çektik. Gaz veriyoruz yavaş yavaş. Ve hızımızı arttırıyoruz. Sol sinyalimiz açık alabilir. Ve iki alıyoruz arkadaşlar. İkinci vitesimizi takıyoruz. Devam ediyoruz bu şekilde. Sinyalimizi kapatmayabiliriz. Çünkü yakın mesafeden sola dönüş alacağız. Burada da şöyle yapın arkadaşlar. Kavşağa yaklaştığınızda debriyajı full basınız. Ayağınız frende. Çok basmayın frene. Küçük küçük yürüyün. Gözünüz yolda olsun. Kesinlikle vitese bakmıyoruz. Ve aracımız hem hareket halinde bakın. Hem de birinci vitesimizi alıyoruz. Evet. Şimdi tekrar Alabanda Caddesi'ne çıkacağız. Önce sola baktık. Boş. Sağ tarafta temiz. Sola kırıyoruz arkadaşlar. Artık yirmi beş metre geri manevra alanına girmiyoruz. Çünkü orada geri manevra yapan arkadaşlar var. Dubaların solundan şu yerdeki kırmızı çizgiyi odaklayıp ortalayıp aracımızı devam ediyoruz. Burada da sağ sinyalimizi yakıp şöyle sağ tarafa kendi şeridimize geçelim. Kapatalım tekrar sinyalimizi. Burada isterseniz ikinci vitesle bu şekilde otuzla kırkla da gidebilirsiniz. Ya da yok hocam ben biraz daha hızlanacağım, aracı rahatlatacağım dersiniz. kırka geçti. kırkıncı kilometreyi ve üçüncü vitesi alabiliriz. Yavaşça bıraktık debriyajımızı ve devam ediyoruz. <clears throat> Bu genelde dış kameranın daha çok, yol kamerasının daha çok aktif olacağı bir video olacak. Çünkü güzergah tanıtım videosu arkadaşlar. Burada bazen komisyon sol sinyal istiyor. Tekrar vitesimizi ikiye alalım. Hızımızı düşürdük. Debriyaj frenle. Sonra yavaşça debriyajı bırakabiliriz vitesi değiştirdikten sonra. Bu virajlarda arkadaşlar genelde pek e, vites düşürdüğümüz için şey yaptık. E, debriyajı bastık. Yani üçten ikiye aldığımız için. Ama siz iki ile gelmiş iseniz debriyajda basmanıza gerek yok. İkinci vitesle önce ayağınızı gazdan çekin. Araç yavaşlar zaten. E, güzel, konforlu, güvenli bir dönüş yaparsınız. Virajları bu şekilde alın. Şimdi tekrar burada arkadaşlar kontrolsüz yol, yani ışık yok. Ama biz kontrollü geçeceğiz. Kasis var, yavaşladık ve bir vitesimizi de bir aldık arkadaşlar. Yavaş yavaş çıkıyoruz yarım debriyajla. Sola baktık temiz, sağa baktık temiz. Geçiyoruz karşı tarafa. Fazla hızlanmayalım. Bir daha çok sert bir kasis var. Birinci viteste ayağımızı gazdan çektik. Aracı kendi haline bıraktık. Kasisten geçtik. Tekrar hızlanıyoruz. Bağırıyor aracımız. Alıyoruz ikiye. Debriyajı full basmayı unutmuyoruz tabii. dokuz on beş tutmaya özen gösteriyoruz aracımızı. Burada üçe de alabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir daha pratik seri. Biliyorsunuz sınavda süremiz de var. Özellikle bu araları parklarda uzun süreli beklemeler olabilir. O günkü sınav yoğunluğuna bağlı olarak. Ama böyle düz sürüşlerde, yollarda biraz daha pratik ve seri olmanız lazım. Eğer her yerde iki ile giderseniz süreyi yetiştiremeyebilir. E, zamandan kaynaklı kalma da olabilir arkadaşlar. Zamanda gelmeniz lazım sınav bitiş alanına. Ben şimdi üç aldım. Daha pratik, daha seri bir akıcı bir geliş sürüş yaptım. Dubaları geldik. Burada iki alabilirsiniz. Yavaşladık. Evet, burada sağa doğru virajımız var. <clears throat> Şöyle yarım kırıyoruz direksiyonumuzu. Arada bir elimizi direksiyondan pozisyonu göre değişiklik yapabiliriz, yapabilelim. Bakın direksiyonu salıverdim. Hemen kendisi düzeliyor. Yola bakacağız. Kesinlikle direksiyona veya zaten yola odaklanacağız arkadaşlar. Burada da sol sinyalimizi yakıyoruz. Dönel kavşağa giriyoruz. Vitesimiz ikide. Bastık debriyajı full. Debriyajla frenle gidebiliriz arkadaşlar. Şöyle ışığa kadar. Hatta yaklaştığımızda bire de alalım. Belki yeşil yanıverir ki öyle oldu. Bakın sarı yandı. Ben durmuyorum. Yavaş yavaş yürüyorum. Sağ sinyalimi de yaktım. Ana yola çıkıyorum şimdi. Denizli yoluna. Sağ şeride çıktım. Bağırıyor aracım. Aldım ikiye. Yavaşça bıraktık. Devam ediyoruz. Tekrar bağırıyor aracım. Bastım debriyajı, aldım üçe. Burada siz üçüncü vitesle böyle elli beş, altmış, yetmişe kadar gidebilirsiniz arkadaşlar. Ben de şu anda sizin yapacağınız, kullanacağınız mantıklı yöntemde kullanıyorum.
Bakın şu anda elli ile gidiyorum. Üçüncü viteste sağ şeritten elli ile gidebilirsiniz. Yani üçüncü viteste kırk sekiz elli ile gidiyorum arkadaşlar. Bakın şu anda arkadaşlar üç şeritli bir yolda gidiyoruz. Burada çok tezat var. Bu konuda çok e, tereddütler var, tartışmalar var. Burada sağ sinyal veriyor çoğu kurslarımız. Vermek gerek yok arkadaşlar. Kendi şeridimize gidiyoruz. Bakın yerde de ok işareti var. Şerit değişikliği yapmıyoruz yani. Bir şeritten başka bir şeride geçmiyoruz. Kendi sağ şeridimizde devam ediyoruz. Sağdaki şeridimiz yan yola giriyor. Herhangi bir değişiklik olmadan. Diğer iki şerit daldı çıktı alta giriyor yani. Biz de bu şekilde devam ediyoruz sağ şeritten. Yeşil yanıyor. Sağ sinyalimizi yaktık. Burada vitesimizi de düşürsek güzel olur. Hem hızımızı düşürüyoruz hem vitesimizi ikiye aldık. Yavaşlıyoruz arkadaşlar. Şöyle artık tekrar Astim'e giriyoruz. Astim sanayi bölgesine girdik. Havaalanı caddesindeyiz şu anda. Evet, buradan bitişe kadar ikinci vitesle sağ şeritten sağ şeritten gidebilirsiniz. Evet, sağdan sağdan kendi şeridinizden. İleride uygun bir yerde durup parkurumuzun videosunu tamamlamış olacağız. Buradan itibaren sağ sinyalimizi yakıyoruz. Şöyle duracağımız yere yaklaştığımızda uygun bir yer bulacağım kendime. Mesela şurasına, şuraya girebilirim. Debriyajı full bastım arkadaşlar. Ayağımda frende eğim var burada zaten. Kendi akıyor aracımız. Şöyle aracın köşesi ortasına geldiği zaman kaldırım düzelttik. Kaldırıma da çarpmamadan durmamız lazım. Yoksa kaldırıma çarparsak sınavımız sonlanır. Güzel bir giriş yaptık. Baktım sol dikiz aynasından çizginin üzerinde içindeyim pardon. Burada da kaldırıma çarpmadım. Vitesimi boşa aldım. Güvenli bir şekilde el frenimi çektim. Açık herhangi bir şey varsa sinyal veya silecek, onları kapatıyoruz ve stop ediyoruz aracımızı arkadaşlar. Bu şekilde güzergahımız, iki nolu güzergahımızı tamamlamış oluyoruz. Eğer bu video faydalı olabilecekse sizlere, başka illerdeki arkadaşlarımız da izleyebilir. Sonuçta illaki Aydın'daki arkadaşlar izleyecek. Onlara tamam parkuru tanımalar açısından çektik ama e, güzergahta yapmanız gerekenler, aracı sevk ve idare etmeniz gereken konular bunlar. E, bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.